Arkadaşlar hepinize selam, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte, evet, acele etmem gerekiyordu. Bu yüzden çalıntı bir e, şekilde bir başlangıç yaptım. Bugün dört büyüklerin bana göre en iyi kadrosunu kuracağım. Galatasaray'ın kadrosuna baktığımız zaman Galatasaray böyle oynarsa bence çok güzel olur arkadaşlar. Evet, fazla uzatmadan başlayalım. İlk Galatasaray e, kaleye arkadaşlar bence Muslera gider. Muslera Süper Lig'e fazla bile. Süper Lig'in en iyi kalecisi hiç şüphesiz Muslera. Defansa geldiğimizde, yani şuraya geldiğimizde Abdülkerim diyeceğim. Sağına da e, Nelson vardı. Nerede? Aynen. Buraya da Boey. Buraya da Angelino. Angelino. Fena olmaz. Ee, arkadaşlar şimdi geldik orta sahaya. Orta sahanın en ortasında bence olması gereken oyuncu Sergio Oliveira. Oliveira. Ee, ortanın şurasında da e, bir dakika bakıyorum. Ben forvete geçeceğim. Bakalım. Zaniolo arkadaşlar. Zaniolo'nun olmasına bakmayalım. Zaniolo gitti. Ee, Bakambu var. Zaha var. Ee, Kerem var. Icardi var. Burası bence Icardi. Bence güzel gider. Pardon. Oliveira'yı sil. Mertens, Oliveira, Oliveira'yı da şuraya al alacağım. Bence yanına abi almam gereken, yani daha doğrusu bence Zaha gider. Bana göre arkadaşlar, yani benim fikrim bu. Kerem Aktürkoğlu da var. Buralarda bir yerde olması lazım Kerem Aktürkoğlu'nun. Bulacağım ben onu şimdi. Aynen buldum. Bence Kerem buraya. Bana göre T T T buraya gelebilir. Başka iyi varsa. Barış Alper'in e, iyi oynadığını düşünmüyorum. O yüzden oraya T T'yi aldım. T T'nin biraz bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. yetmiş yedi gen. Kısacası yani benim evet kurduğum kadro bu şekilde Galatasaray. Bence bu şekilde en iyisi olabilir. Şimdi geldik Beşiktaş'a. Beşiktaş'a da bu şekilde gidebilir diye düşünüyorum ama bence bu şekilde gider. E, kafamdan saldım. Evet, forvete Aboubakar, bu tarafa da Rashica, bu tarafa da Cenk Tosun. Bence bana göre böyle olmalı. Arkasına da Gedson Fernandes, Masuaku burada olmalı. Rosier de burada olmalı. Onun dışında Necip Uysal'dan bu mevki burada olmalı. Ghezzal, Rachid Ghezzal bence e, şurada olmalı. Şurada olursa güzel olabilir. E, Burada da Tayyip Talha, Salih Uçan. Pardon. Videoyu durdurmayı unutmuşum vallahi, kusura bakmayın. Abi defans, pardon kale geldi aklıma. Mert'i alayım oraya. Ortaya da Salih Uçan iyi gider bence. Sağda Onana nasıl? Evet, baktım yine Onana orta saha. Ya ben Beşiktaş'ı çok bilmiyorum. Beşiktaş zaten güçlü bir takım değil arkadaşlar. Yani güçlü bir takım değil. Ama bence yani ben açıkçası teknik direktör olsaydım bu şekilde yapardım kadroyu. Sırada benim de takımım Fenerbahçe geldi. Livakovic geldi arkadaşlar. Bence Livakovic girsin. Altay ve İrfan, İrfan Can da iyi, fena değil. Defansa şuraya Osayi Samuel. Sol tarafa da Ferdi Kadıoğlu. Defansa da e, Henrique, Henrique değil. Arkadaşlar ben Fred'i de şuraya alayım. Fred şurada aynen. Ee, bence Kent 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 nerede lan? Ama Emre Mor nasıl? Emre Mor da iyi ama, ama bilemiyorum. Emre Mor hızlı oyuncu. Buraya İrfan Can da alabiliriz. Evet, kadrom bu şekilde. İki forvet oynattırdım ben. Dzeko ve Batshuayi mi King mi desem. Bence arkadaşlar e, buraya Tadic alacağım. Şimdi defans kaldı. Defansın birisine Aziz koyacağım. İkincisine de Becao mu koysam? Hadi Becao koyalım. O da de defans çünkü. Yani Fenerbahçe'nin bence bir tane daha e, defans transferine ihtiyacı var. Çünkü defansta bence sıkıntı yaşadığını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Ve yani Ake, Skriniar veya e, Nelson gibi güçlü defansa ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Beşiktaş'a geldiğimizde Beşiktaş'ın çok eksiği var. Transfer yaptılar ama çok az transfer yaptılar. Gündeme gelmeyen transferler yaptılar.
Ee, Abubakar, Abubakar iyi oyuncu ama daha iyisi Dzeko mesela, Tadic daha iyi. Onu da söyleyeyim yani. Fenerbahçe kadrosuna bu şekilde. Trabzonspor kadrosunda çok iyi bilmediğim için buraya Uğurcan Çakır koyacağım. Uğurcan Çakır neden burada? Çünkü Galatasaray pardon e, Trabzonspor'un en iyi kalecisi şu anda. Uğurcan Çakır birkaç sezondur. Defansa Denswil ve sırf kendi adımdan olduğu için biraz da ya da bilmiyorum. Şunu koyacağım, Larsen'e güveniyorum. Şimdi ben buraya Djaniny'i koyacağım. Maxi Gomez koyalım. Umut Bozok da olabilir. Ben arkaya Abdülkadir Ömür mü koysam? Ben buraya koyacağım Abdülkadir Ömür'ü. Bakasetas'ı da bence Bakasetas burada, ben bana göre bana göre Visca burada iyi gider. Bakasetas da burada. Götünden sallıyorum. Burada da bu gider. Defansta bence daha iyi gider. Adaşım diye koydum. Bence iyi. Ve Benkovic bence bu şekilde gayet güzel bir şekilde gider. Bana göre en iyi oyuncularını alacağım. Bu şekilde yapayım. Bence en iyi taktik bu taktik. Defansa e, dünyanın en iyi kalecisi, işte dünyanın en iyi kadrosunu kurmaya çalışıyorum. Kendim yaratacağım. Bunu bir nevi Sporting Taha Spor gibi düşünebilirsiniz. Şampiyon takımımız. Bence dünyanın en iyi kalecisi Courtois. Aynen bu kaleci. Defans desen bence Ake arkadaşlar. Ake, Nathan Ake. O bahsettiğim az önce çok iyi oyuncu. Ve Kim Min-jae de olabilir. Ama ben Kimpembe diyeceğim. Bence daha iyi. Sol ay sağ beke de Alexander. Bu arada bildiklerimi alıyorum. Arnold. Aynen bu. Gördüm onu. Sola da Mendy bence. Bizim Real Madrid'de oynayan. Aslında ana takım Real Madrid. Ya ben ailemin bir kesiminden ötürü Fener'den tutuyorum. Ama normalde Real Madrid'liyim. Ortaya bence Ward-Prowse veya De Jong arasında kaldım. Ama bilemiyorum. Bana göre Frenkie De Jong arasında kaldım. Bence De Jong. Şimdi forvete Mbappe gider. Sonra oraya Haaland, Messi, merkez ortalarına dönüyoruz. Oraya De Jong alacağım.
Şöyle sallayalım götümüzden. Frenkie de Jong seçelim. Buraya da Kimmich seçelim. Bence güzel oyuncu. Ama hayran olduğum bir oyuncu var. Vinicius Junior. Yani iyi oynayabilir. Benim bana göre dünyanın en iyi kadrosu şu anda bu şekilde. Bence bunlar çok güçlü arkadaşlar. Ama yani size göre farklılık gösterebilir. Ronaldo daha iyi diyenler olabilir. Ben Messi'ciyim bu arada. O yüzden biraz suç atabilirsiniz ama arkadaşlar ondan değil. Ben e, yani şu an Messi'nin formda önde olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar yani yemin ediyorum Messi'ci olduğum için değil. Yani düşüncem bu, bu şekilde e, diye düşünüyorum. Bana göre dünyanın en oyuncusu şu anda Kylian Mbappe. Size göre hangisi yorumlar kısmında isterseniz yazabilirsiniz. Görüşürüz.